Yazarlar Akademisi Bölüm bire hoş geldiniz. Şöyle bir düşünelim, edebiyat türleri ne işe yarar? Aslında onlar, hikayelerle dolu o kocaman dünyayı keşfetmek için elimizdeki birer harita gibi. Her tür bize farklı bir yol, bambaşka bir macera vaat ediyor. Peki bu haritayı nasıl okumalıyız? Hadi gelin bu yolculuğa beraber çıkalım. Yolculuğumuz üç duraklı olacak. Önce bildiğimiz, tanıdığımız dünyadan yola çıkıyoruz. Sonra geleceğe bir ayna tutacağız, bakalım bizi neler bekliyor. Ve en sonunda hayal gücünün o sınırsız evrenlerine dalacağız. Kemerlerinizi bağlayın, başlıyoruz. İşte ilk durağımız gerçekliğin sınırları. Burada bildiğimiz dünyayı bir sıçrama tahtası gibi kullanan türlere bakacağız. Hani o hikayeler vardır ya, insanı alıp limitlerinin en sonuna kadar zorlar. İşte onlar. Peki bu türler bize aslında insan doğası hakkında ne fısıldıyor? Mesela macera. Ne yapar? Karakteri alır, o güvenli limanından koparır ve hop bilinmeyenin ortasına atar. Ama sanmayın ki olay sadece dışarıdaki yolculuk. Hayır, asıl macera karakterin kendi içinde yaşadığı o büyük dönüşümdür. Dıştaki yol, içteki yolculuğun bir yansıması sadece. En klasik örneklerden biri Define Adası. Aklınıza ne geliyor? Bir sandık dolusu altın, değil mi? Ama genç Jim Hawkins için olay sadece bu değil. O yolculuk onun için bir cesaret, bir sadakat, bir ahlak sınavı aslında. Tıpkı bizim hayatta karşılaştığımız zorlukların bizi biz yapması gibi. Anlıyorsunuz değil mi? Varış noktası önemli değil. Asıl define o yolculuğun ta kendisi. Gelelim polisiyeye. Burada işler biraz değişiyor. Polisiye okuru masanın karşısına oturtur ve der ki, gel bu bilmeceyi beraber çözelim. Bu tür aslında aklın gücüne yazılmış bir güzellemedir. Kaosun ortasında o düzeni kuran zekaya bir saygı duruşudur. O yüzden suçun kendisinden çok çözümün o zarif kurgusu, o zekice planı önemlidir. Kısacası aklın zaferi kutlanır. Sherlock Holmes'u düşünün. Asıl kahraman kim? Holmes mi? Bence değil. Asıl kahraman Holmes'un o keskin zekası. O zekanın karmaşaya, düzensizliğe karşı kazandığı zafer. Ve en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu hikayelerde koltuğunuzda oturup izlemezsiniz. Hayır, siz de Watson'la birlikte o soruşturmanın tam ortasındasınızdır. Sırada aşk romanları var. Şimdi dürüst olalım, aşk romanı deyince aklımıza hemen romantik, mutlu sonlar geliyor değil mi? Ama işin aslı pek de öyle değil. Bu tür çoğu zaman bireyin tutkularıyla toplumun dayattığı kurallar arasındaki o acımasız savaşı anlatır. Yani aşk burada bir kaçış değil, karakterleri alıp adeta ateşten bir potada sınayan bir güç. Bunun belki de en sarsıcı örneği Anna Karenina'dır. Oradaki hikaye, kişisel özgürlüğü aramanın ne kadar ağır bir toplumsal bedeli olabileceğini yüzümüze çarpar. Yani o romanda aşk bir kurtuluş reçetesi falan değil. Tam tersi, çok çetin bir sınavın ta kendisi.
Evet, şimdi de yolculuğumuzun ikinci durağına geldik, geleceğin aynası. Burada olay biraz daha farklı. Başka dünyalara, bambaşka zamanlara gidiyoruz ama aslında amacımız kendi dünyamıza kritik sorular sormak. Hadi o aynaya hep birlikte bakalım. Bu ayna bize geleceğin iki zıt yüzünü gösteriyor. Bir tarafta ütopya var, yani o mükemmel toplum hayali. Diğer tarafta ise distopya, yani o baskıcı, karanlık gelecek tablosu. Biri tatlı bir rüya, diğeri ise hepimiz için ciddi bir uyarı. Bilim kurgu deyince akla ne geliyor? Uçan arabalar, lazer silahları. Ama bilim kurgunun asıl derdi geleceği tahmin etmek falan değil. Sakın bu hataya düşmeyin. Asıl amacı geleceğe dair fikirleri bir alet çantası gibi kullanarak bugünü, tam da şu anı sorgulamaktır. Yani mesele teknoloji değil, felsefe ve sosyoloji. Dune serisi mesela. Tam olarak bundan bahsediyorum. Oradaki o inanılmaz teknoloji, o devasa uzay gemileri aslında sadece bir fon. Hikayenin kalbinde ne var? Güç mücadeleleri, ekoloji, din ve insanın o hiç bitmeyen zaafları. Yani konular hepimize çok tanıdık. Ütopya ise bize kusursuz bir dünya resmi çizer. Ama amacı ne kadar güzel bir dünya dedirtmek değil. Amaç, o resme bakıp kendi dünyamızdaki çatlakları, kusurları görmemizi sağlamak. Yani aslında şu soruyu sordurur. Biz neden böyle bir dünyada yaşamıyoruz? Düşünsenize, sizin ütopyanız, sizin mükemmel dünyanız nasıl bir yer olur? Distopya tam tersi bir yerden vurur. O bize geleceği göstermez. Bize bugünkü gidişatla varabileceğimiz olası bir felaketi gösterir. Yani adeta bir uyarı levhası gibidir. Der ki, bakın bu yoldan giderseniz sonunuz burası olabilir, dikkatli olun. Mesela bin dokuz yüz seksen dört. Herkes büyük birader bizi gözetliyor kısmını bilir. Ama asıl korkutucu olan o değil. Asıl dehşet, iktidarın dili ve düşünceyi kontrol ederek gerçeğin ta kendisini nasıl eğip bükebildiğidir. İnsanları kendi zihinlerine hapsederek kontrol etmektir. Ve işte distopyaların zihnimize ektiği o en rahatsız edici soru. Peki, özgürlüğüm yavaş yavaş elimden alınsa ben bunu fark eder miyim? Ve geldik yolculuğumuzun son durağına, hayal gücünün evrenleri. Artık bildiğimiz gerçekliğin kurallarını tamamen bir kenara bırakıyoruz. Fizik yasalarını unutun. Burada daha derin gerçekleri görmek için hayal gücünün kapılarını sonuna kadar aralayacağız. Fantastik edebiyat ne yapar? Büyüler, ejderhalar, imkansız dünyalar. Bunları kullanarak aslında hepimizin çok iyi bildiği evrensel gerçekleri anlatır. Mitlerin, masalların o kadim dilini kullanır. Bir şövalyenin ejderhayla savaşması aslında bizim kendi en büyük korkularımızla yüzleşmemizin hikayesidir. Yani işin özü şu, fantastik, imkansız olanı kullanarak gerçeği anlatır. Kulağa tuhaf geliyor belki ama bazen bir şeye doğru düzgün bakabilmek için ondan iyice uzaklaşmak gerekir. Yüzüklerin Efendisi'ni düşünelim. Oradaki o devasa savaşlar aslında her birimizin ruhunda devam eden, o bitmeyen iyi ile kötünün savaşının bir yansıması değil mi?
Frodo'nun o yüzüğü taşımak için verdiği mücadele, hepimizin hayatta taşımak zorunda olduğu kendi ağır yüklerinin destansı bir anlatımı aslında. Peki ya büyülü gerçekçilik? Hah, işte orası bambaşka bir yer. Bu türde en olağanüstü olaylar sanki dünyanın en normal şeymiş gibi anlatılır. Gökyüzünde uçan bir adam mı gördünüz? E, ne var bunda? Yağmur yağıyor işte. O kadar sıradan. Çünkü bu akım bize şunu söyler. Asıl büyü hayatın, gerçeğin ta kendisindedir. Sadece bakmayı bilmek lazım. Gabriel Garcia Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlığı tam da budur. Oradaki sihirli olaylar gerçeklikten bir kaçış değildir, tam tersine gerçeğin dokusuna işlemiştir. Bu sayede de hafıza, kader, ailenin tekrar eden döngüleri gibi derin konular çok daha vurucu bir şekilde anlatılır. Şimdi şöyle bir toparlayalım. Her türün bir kalbi, bir odağı var. Macera ne diyor? Tempo. Polisiye, gizem ve çözüm. Aşk, duygular, ilişkiler. Bilim kurgu, teknoloji ve gelecek. Distopya, eleştiri ve sorgulama. Ve son olarak fantastik, o da saf hayal gücü. İşte edebiyat haritasındaki bazı önemli rotaları birlikte gezdik. Şimdi asıl soru size geliyor. Peki sizin anlatacağınız hikaye bu dünyalardan hangisinde yaşanıyor? Cevabı sizde.
Yazan değil, yazar olmak için.